Bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz. Gördüğünüz gibi ben bugün videosunu atmıştım zaten. Surge çıkardık arkadaşlar. Ben bugün göstereyim hemen size. İnanmayacaksınız ama bakın arkadaşlar. Yanlışlıkla video yaptım. Buradaki savaş kutusundan Surge çıktı arkadaşlar. Ve arkadaşlar efsane bir şey. İlk geldiği gün 15 rütbe yaptım. Evet ve arkadaşlar 1525 o mor yıldızlarından oldu. Bunların ismi neymiş ya? Yıldız puanları. Evet arkadaşlar, buralara bazen M kutu ve büyük kutu geliyor. Onlardan alacağım arkadaşlar. Ya ben bekliyorum arkadaşlar. 40 taşım var. Güzel bir kostüm bekliyorum 39 taşa. Alacağım ama benim zaten diğer hesaplarımda Pandanita var. Bu hesabımı pek almayı düşünmüyorum. Bence Surge'un kostümü olmalı. Arkadaşlar Turbo Max gelirse Turbo Max'i alırım. Efsane bir kostüm. Max'i çok seviyorum ben arkadaşlar. Arkadaşlar bugün saat 7.30, ay 7.30 diyorum. 5.30'da sizlerle bir tane TikTok videosu gibi bir şey gelecek. Hayır hayır, TikTok videosu gelecek arkadaşlar. Bakalım beğenecek misiniz, beğenmeyecek misiniz? Onu siz karar verin. Surge efsane bir karakter. Hemen maça girelim arkadaşlar sizinle. Surge ile maça giriyoruz arkadaşlar. Ve girdik arkadaşlar. Adamlar beni böyle öldürüyor işte. Pozitif misin yavrum sen? Korona mı oldun? Korona mı oldun lan? Arkadaşlar korona olmuş. Allah rahmet üzülelim. Allah rahmet eylesin sana. Şuradaki adamı alalım mı? Alamayız. Arkadaşlar Barley uzaktan atıyor. Surge'ü neredeyse herkes öldürüyor. Aha meteor. Aha adam. Dedim ben. Aha meteor. Aha adam. Ama yine de artı kupa aldık arkadaşlar. What? 6 artı 1 veriyordu arkadaşlar. Tabii 15 rütbe olduktan sonra. Şimdi arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar. Ben size bu videoyu da atacağım. Saat 5.30'da gelecek. Şeye de atacağım arkadaşlar. TikTok videosu izliyoruz da atacağım. Kaçırmayın arkadaşlar. Bay bay. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı da.